Yani o kadar cömert bir cumhurbaşkanımız var ki faizleri indiriyor, konut kredilerinin faizlerini indiriyor, konut projeleri açıklıyor, asgari ücretler yükseltiyor, emekliye astronomik zamlar yapıyor, memura astronomik zamlar yapıyor kendi çerçevesinden. Yani o kadar cömert, o kadar eli açık, seçime 3 ay kala yapıyor ama. Yani 20 yıl yapmıyor, seçime 3 ay kala yapıyor. Şu anda asgari ücret 8500 lira. Bu 430 dolar civarı bir şey. Türkiye'de asgari ücret hiçbir zaman 430 dolar seviyesinde kalamadı. Ve bugün ihracatçılar, Türkiye'de ihracat yapanlar dert yanıyorlar. Biz bu rakamlarla, bu fiyatlarla, bu dövizle ihracat yapamayız, ülkeye döviz sokamayız. Sıkıntı yaşıyoruz. Bu maliyetler bizi kurtarmıyor diyorlar. Bak buradan şunu anlayabilirsiniz. Türkiye'de asgari ücretin belirlenmiş fiyatı ne yazık ki bu hükümetin 20 yıllık ortalamasına baktığınızda 300 ile 350 dolar arası bir seviyedir. Bu ne demektir? Bu şu demektir. 8500 lira, dolar kaç lira olursa 300 dolar ediyor? 26-27 lira olursa. Demek ki bu dolar seçimden sonra 25 liraların bile üstüne çıkacak. 25 liraların üstüne çıkan dolar ne demek biliyor musun? Türkiye'de yeni bir enflasyon dalgası ve bu enflasyon dalgası son bir yıldır yaşadığımız enflasyon dalgasının neredeyse tıpatıp aynısı bir enflasyon dalgası. Ve bu enflasyon dalgasının, bu hayat pahalılığının altında ezilecek olan yine biziz. Yine toplum, yine vatandaş.